Merhaba, bu videoda bir köpek yapacağız. Bir miktar yün, çok az da siyah yüne ihtiyacımız olacak. Bir de birkaç tane siyah küçük ufak boncuklar edinebilirsin. Kullanacağımız iğneler biraz hızlı çalışmak için çiftli olan bir iğne kullanacağım. Çiftli yeşil. Bir de onun teklisiyle ufak detaylar gerekirse yapacağız. Öncelikle yünümüzden bir miktar alacağım. Yuvarlak bir cisim bulabilirsem bu şekilde kalıp olarak kullanabiliriz. Ben bu boyda bir köpek yapmayı göstereceğim. Eğer daha büyük yapmak istersen ona göre bir kalıp edinebilirsin. İlk öncelikle yünümüzü biraz tiftikledim ve kalıbın içine koyuyorum. 38S sarı iğneyi de kullanabiliriz. Yine çiftlisini kullanıyorum. Dediğim gibi hani teklisiyle tek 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 uğraşmaktansa çiftliyle çok daha hızlı bir şekilde yol alacağız. İlk başta köpeğimizin kafasının şeklini çıkartacağız. O yüzden sert bir iğne kullanabilirsin. Evet, şimdi dolu dolu olduğunu hissediyorum. Elimden baktığım zaman burayı gayet güzel iğnelemişim. Yün yeterli miktarda orada ama burası boştu. Buraya da biraz ekleyelim. Şimdi şablondan çıkartacağız ve nasıl bir hal aldığını göreceğiz. Biraz arka tarafını da iğneleyelim. Boşluklar kapansın. İnce olmamalı. Şu an bu kalınlıkta. Zaten kıvırcık saçlı bir, kıvırcık tüylü bir köpek olacağı için hani çok sert iğneleme yapmaya gerek yok. Önden arkadan düzeltiyorum. Arkası birazcık daha güzel görünüyor aslında. Pürüzsüzlük açısından. Hangi tarafını beğenirseniz o tarafı bizim yüzümüzü yapacağımız taraf olabilir. Evet. Kafamız aşağı yukarı hazır. Bastırdığım zaman zaten ovalleşiyor hafiften. Şimdi burnunun olduğu yeri yapacağım. Onun için biraz yün alıyorum. Bunlar uzun lifli yünler. O yüzden elimizde biraz dağıtmamız daha iyi. Ve burnunun olduğu yere yünü koyuyorum.
Biraz daha koyacağım. Buraya burnunun geldiğini varsaysak. Boncuk kullanacağım gözleri için. Ama evinizde boncuk yoksa çok tabii ki gözlerini yünden de yapabilirsiniz. Şimdi ufak bir yün parçası aldım. Yani şu kadarlık bir kulak yapacağım şöyle. Bunu da yatırıyorum. Yine çiftliğiyle devam edebiliriz. Böyle sanki parmağımı koymuşçasına bir kulak şekli çiziyorum. Ondan sonra etrafındaki yünleri içeriye doğru alıyorum. Şurayı çok iğnelememe gerek yok zaten. Şimdi çok da büyük bir kulak olmasın. Yanlardan içeriye ala ala ufaltalım. Evet. Dediğim gibi çok iğnelemiyorum. Zaten pufidik bir köpek. Bir tane kulağımız hazır sayılır. İkinci kulağı da göstereyim. Aynı miktarda yün olması iyi olur tabii ki. Bunun yünü az geldi. Belli. Şöyle çekeyim. Şuna benzetmeye çalışıyorum. Şöyle duruyor olacak. Aşağıdan şuradaki saçakları da içeriye tıkalım. Burada çok sert iğnelemenize gerek yok. Süngere yapışıyor çünkü. Gördüğünüz gibi böyle saçak saçak oluyor. Sonra onları yatıştırmakla uğraşıyoruz. Evet. İki kulağımız da hazır. Şimdi kulaklarımızı koyuyorum. Bu tarafı iğnelemeyelim demiştim. Amacım buydu zaten. İğnelemeyerek kafanın oraya yapışmasını sağlayacağım şimdi. Şu kulakların arasındaki tüyleri düzeltelim. Birinci kulağımız tamam. İkinci kulağımızı da önce kafaya sabitliyorum.
Daha sonra şuradaki dağınıklıkları düzeltiyorum. Ki kafasıyla kulağı arasındaki ayrım net belli olsun. Evet, yanlardan birazcık şöyle toparlayıp yuvarlak bir burun ortaya çıkarabiliriz. Evet. Şimdi şu burun çizgisini netleştirelim. Gözleri belki biraz daha ayırabiliriz bu arada, daha sevimli olması için. Çok ufak bir siyah yün parçası elimden ovuşturdum. Hemen burnunun altına koyuyorum. Tekli iğneyle yine. Şurada yaptığım çizgileri biraz netleştireceğim. Şöyle. Şimdi öteki tarafa yapıyorum. Minik iğne hareketleri yaptığım için sanıyorum gözükmüyor ama son aşamada şu şekilde ağzımızı daha belirgin hale getirmiş olduk. Şimdi dediğim gibi birazcık daha belirginleştirmem lazım gözlerinin olduğu yerleri. Şurayı eziyorum. Burayı da ezelim. Burnu daha çok çıktı fark ettiyseniz. Şimdi benim boncuklarım vardı. İki tane boncuğum var mesela. Bunları koyduğumda bakalım. Belki de daha küçüğü de güzel durabilir. Böyle olacak. Şöyle yapıştırdığımızda böyle bir minik köpek broşumuz olacak. Ya da daha ufaklar var. Onlara da bir bakalım. Belki de ufaklar daha güzel durur. Çok minik oldu sanki ama fena da değil. Şöyle birazcık daha burnuna doğru yapıştıracağım zaten. Böyle. Aslında burnunu da boncuktan yapabiliriz. Ops. Burnu da boncuktan olunca güzel oluyor. Aslında burnuna da şu büyük boncuğu yapıştıracağım.
Hemen kokuyu alıyorum.
Şuraya sürtelim. Şimdi daha derine doğru yapıştıracağız dediğim kısım şu. Şu an yapıştırdığım daha net gözükecek. Yünler çok havalandığı için kalkıyor. Biraz bastırmak lazım. Evet, bu tamam. Bunu da yapıştıralım. Çıktı yine.
Evet. Gözler tamam. Şimdi şu burnunu bir söküyorum. Ve oraya da boncuk yapıştırıyorum. Dediğim gibi boncuk tamamen opsiyonel. İlla boncuk yapmak zorunda değilsiniz. Yünle de olabilir. Ama parlak durması bazı çalışmalarda daha hoş oluyor. O yüzden boncukla yapacağım ben. Burnunu da sıkıştıralım. Evet. Şuradaki ayrımı net bir şekilde ortaya çıkartırsak güzelleşecek zaten. Yapışmışlar. Burnumuz da tamam. Biraz daha basıklaştırabiliriz. Ve minik broşumuz hazır. Oldukça basit, yeni başlayanlar için çok kolay bir uygulama. Sadece bir yünle, az önce gösterdiğim miktarın çok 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 azını kullandım. Neredeyse hani şu kadarcık bir yününüz bile evinizde varsa bununla çok rahat yapabilirsiniz. Çok çabuk yap bitir bir çalışma. Dolayısıyla keyif alarak yapacağınızı düşünüyorum. İğneleri de keçe iğneleme.com'dan alabilirsiniz. Dediğim gibi yeşil ve sarı iğneyi kullanıyoruz. Ama elinizde hangi iğne varsa muhtemelen onunla da zaten bu kolay çalışmayı çok rahat yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle de ufak bir detay eklemek istiyorum. Minik bir kaş yaparsak nasıl olur diye düşündüm. Son anda ve ufak bir kaş eklemeye karar verdim. Bir deneyeceğim. Olmazsa çok sert iğnelemeden hemen sökeceğim. Birazcık daha ayıya benzemiş gibi sanki. Fikir aklınızda olsun. Görüşürüz.